Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Hasan Efe ile birlikte.
Ya
Hasan Efe arkadaşım bu arada. Dört kişiyiz. Umarım iyice çoğalır. Ve hadi bakalım. Kırmızı ne yapalım?
sarı kim o?
Sarı yanındaki. Başlıyor. Ve bam! İnşallah imposter oluruz. Hayır ya. Bilmiyorum. Heh, buradayım.
Sarı demiş.
Tamam, sarılı mı?
Evet.
Tamam o zaman. Oğlum niye bastın? Millet sana oy verecek.
Gel
Bekle.
Oğlum ne
Ben senin üstüne yazarım, bekle.
Ne?
Bilmiyorum, bir şekilde halledeceğim.
Ben
Hangisi? Ha, yellow is imposter.
Yellow.
Bak Acuse diyor ya, bak orada Acuse diyor ya.
Hayır.
Oradan yazacağım.
Ha, tamam. Efendim.
Sen oy verdin mi? Tamam, millet oy verir inşallah. Millet inşallah oy verir. Tamam. Hadi görüşürüz o zaman. Ne? Hadi gel artık. Söylersin artık. Oğlum sen nereden biliyorsun? Neyse. Hayda.
Ve hadi bakalım. üç dakika, üç dakika olmuş. Ve kazandık. Hadi bakalım. Ve olmadı. Klasik oynayacağım arkadaşlar. Diğerlerini ben yapamıyorum, istemiyorum. Bana göre, bana göre yani bu normalleri daha iyi. Pembe renk olduk. Hmm, başka ne yapsak? Bu nasıl? Ya. Güzel gibi. Ne yapmayacağım? Korsan yapacağım. Böyle daha iyi görünüyor. Hadi başlasın artık. Bu arada Among Us oynamak isteyenler de oynayabilir. Hadi bakalım. İnşallah imposter oluruz. Hayır ya. Şimdi şuraya gitmemizi söylüyor. Ok var.
Mavi imposter değilmiş. Ve şimdi şuraya gidelim. O zaman da arkadaşımla konuşuyorum. Şunu şuraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya. Bu daha part bir. Çoğu oyunların bölümü gelmiyor. Ben şey yapamıyorum onu. Bu ne? Ha böyle tamam. Oldukça basit. Oyunda bayağı güzel. Hmm, buradan bir olarak. Aha ölü biri bulundu. Hem de iki kişi. Bence şuradaki pembe imposter. Ya da bence bu. Evet hadi bakalım.
Yemek yiyeceğiz. Niye vuruyorsun?
Imposter değilmiş ya. Keşke imposter olsaydı. Herkese çıkıyor oyundan ha. Kaybettik. Bu kadarlık olsun arkadaşlar. Birazdan devam edeceğiz. Bye bye.